Selam arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün üç dört beş geometrinin nesnelerin geometrisi kısmını alacağız. Yani yeni nesil sorularda özellikle karşınıza çıkacak bir takım soru çeşitleri var. Orada çok fazla işinize yarayacak olan soru tiplerini inceleyeceğiz. Şimdi ilk başta şuna bakalım. Bakın buradaki şu çubuk yukarıya doğru kaldırıldığı zaman çubuğun uzunluğu değişmiyor arkadaşlar. Çubuğun uzunluğu değişmediği için genelde ikizkenar üçgenle ilgili sorular sorulabiliyor burada. Sadece buradaki aradaki açı değişiyor. Dolayısıyla uzunluk değişmediğinden biz hemen şuralara işaretler koyarak ikizkenarlıkları görmemiz gerekiyor. Yani bu tip sorularda ikizkenarlıklar karşımıza çıkacak bariyer sorularında. Bu direkt sorular da çok fazla karşımıza çıkıyor. Genelde bir tarafından kırılıyor, şöyle yan yatıyor. Burada duvarın üstüne gelmiş. Sizin burada neye dikkat etmeniz gerekiyor? Buradaki A ve B'nin toplamı neye eşittir? X eşittir. Burada da bir paralellik var. Dörtgen oluşmuş. Hatta yamuk diyelim biz buna. Yamuk sorusu şeklinde soruyu çözebiliriz. Evet, gelelim buraya. Bir dikkat edin, kare şeklinde sahne çekim plaketi varmış burada arkadaşlar. Bakın şunu yukarıya kaldırdığımızda bu parça ile bu parça birbirine eşit olduğundan şununla şu eşittir. Burada bir ikizkenarlık var. Gerektiği zaman bunu kullanacağız. Ve kare olduğu için bununla da bu eşit. O zaman bizim özellikle şunu görmemizi istiyorlar arkadaşlar. Şurayla şura eşit olur. Burada bir ikizkenar üçgen meydana geldi. Yani buradaki ikizkenar üçgeni gördüğümüzde soru genelde çözülmüş oluyor. İkinci kısımda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir pergel açılışı var. Pergelin kolları eşit. O zaman biz bunu açsak da bu eşitlik değişmeyecek. Dolayısıyla şurada da bir eşitlik var. Bunlar da eşit. Yani bu soru nasıl gelebilir karşımıza? Bu şekilde açar. Bizim de buradan ikizkenar üçgeni görmemizi ister. Bakın. Bu parçayla bu parça eşittir deyince hemen ikizkenarlıktan soruyu çözebiliriz.
Evet, gelelim katlanabilir bir pencereye. Şimdi arkadaşlar bunlar eşitse eğer, ki öyle verilir soruda, biz bunu katlasak da o zaman eşitlik bozulmayacak. Bunun tamamı yüzdü. O zaman ne olur bunlar? elli elli. Yani şuralar elli elli olacak. O zaman ikizkenar üçgen oluşuyor. Şuralarda bir eşit açı oluşumu var. Buna dikkat edeceğiz. Bazen gerekirse buradan bir dik çizip iki eşit parçaya bölünür diyeceğiz. Açıortay olur diyeceğiz. Bunlara özellikle dikkat edelim. Ve eğer buraya yirmi veriyorsa tamamı yüz olduğundan buna seksen kalır diyeceğiz. Aklımızda olsun. En azından aşinalık olursa daha rahat soruyu çözeriz. Şimdi arkadaşlar bazen saat soruları olarak karşımıza gelebilir. Açı ile ilgili soru sorulduğunda şunu düşünelim. Bir çember yayı üç yüz altmış derece. Şimdi biz bu saati kaç parça olarak düşünüyoruz? Bakın şöyle incelediğiniz zaman on iki parça var. Bakın hep on iki aralık. O zaman on ikiye böldüğümüzde ne olur? otuz derece olur. Neresi? Şu ikisinin arası. bir ile iki, iki ile üç, üç ile dört. Peki çember konusunda daha ayrıntılı görülecek ama en azından şimdilik bilginiz olsun. Kaç tane açı görüyor? Bakın aralığa baktığımızda bir, iki, üç, dört tane aralık görüyor. Her aralık otuz olduğundan o zaman burası ne olacak? dört tane otuzdan yüz yirmi derece olacak. Şimdi üçgenimizi şöyle dışarıya taşıyalım. Şurası yüz yirmi derece. Buraya da iki x, x verilmiş. O zaman iç açılar toplamından iki x artı x artı yüz yirmi eşittir yüz seksen diyeceğiz. Karşıya atacağız. üç x eşittir altmış ve x eşittir yirmi olarak sorunun cevabını bulmuş olacağız. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Mesela şu ikisinin arası otuz derece ya. Arkadaşlar bu otuz derecede burada beş parçaya bölünmüş. O zaman otuzu beşe bölerek her bir küçük parçanın altı derece olduğunu da sorularda kullanabiliriz. Eğer ihtiyaç olursa. Ve şöyle bir şekil, bu EBOB EKOK sorularında da karşınıza çıkabilir. Problem sorularında da karşınıza çıkabilir. Geometri sorularında da karşınıza çıkabilir. Hatta trigonometride bile karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Bir, eş olup olmadığı. Soruda genelde eş olarak verilir zaten. Hemen kısa kenarına A diyelim, uzun kenarına B diyelim. O zaman şuralarında B olduğunu, bakın şurası uzun kenar B, şurasında A olduğunu unutmayalım. Ondan sonra arkadaşlar bizi ilgilendiren kısım burası. üç tane kısa kenar neye eşit olacak? iki tane uzun kenara.
Bunu yaptıktan sonra A'nın karşısında iki olduğundan iki K, B'nin karşısında üç olduğundan üç K deyip sorumuzun çözümüne buradan devam edeceğiz. Tabi ne verilir ne verilmez onu da getirip çözümümüze dahil edeceğiz. Bu bilgiler ışığında sorularımızı daha rahat çözeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayalım.